Ey mülkün ve saltanatın ve bütün varlıkların sahibi, gözden uzak, gönle yakın, her şeye kadir olan Yüce Allah'ım. Gecemizi sehere, seherimizi secdeye, secdemizi de sana ulaştır Rabbim. İlahi, ben beni seven ümmetimi almadan cennete girmem diyen sevgilinin ümmeti olmanın hakkını verebilmeyi hepimize nasip et Rabbim. Allah'ım, akşama ulaştığımız gibi sabaha, sabaha ulaştığımız gibi de akşama ulaşmayı nasip eyle. Sağlığımızı koru ve hastalıklarımıza şifa nasip eyle Rabbim. Amin.